Geveleyip durma Halide, sinirlerimi bozuyorsun.
Gülfem Hanım
Bana bak! Seni son kez uyarıyorum. Bu anlamsız hallerine bir son ver. Ömer'in yeterince dikkatini çektin zaten. Sana kaç kez söyleyeceğim. Senin bu titrek hallerinle ateş olmayan yerden duman çıkaracaksın.
benim sinirlerim çok, çok bozuk. Çok bozuk.
Ah, senin sinirlerin bozuk. Peki Halide, senin sinirlerin bozuksa benim sinirlerimi ne yapacağız? Hizmetçinin kızıyım diye aşağılanan benim. Hakarete uğrayan benim. Bu saçmalıklarla zedelenen benim aile gururum, benim annem, benim babam, benim soyadım burada gölgeleniyor. Sen de bu gölgenin altında abartılı hareketlerine dikkat çekemezsin. Sık dişini işte. Ömer'le konuşmamızı duydun. Ben senin saçını boşuna mı aldım? Bir test yaptıracağız. Sonra da bir basın toplantısı. Ondan sonra da bu iş bitecek. Bu iş bitecek. Bu saçmalıktan da bu saçmalığı başıma açan o şeytandan da kurtulmuş olacağım.
Allah'ım bana kızımın yanında kalma gücü ver. Ona da bütün bunlara dayanma gücü.
Vay arkadaş ya. Ben de buraya İsmail'in Yonca'nın durumunu falan konuşmaya geldim ha. Sen git o ceberrüt karı koskoca Gülfem Sipahi'nin anası çık.
Şaka gibi ya. Ama dur bir bakalım gerçek mi?
E sen demedin mi haber Gürü'den çıktı diye?
Aileye yakın olan kaynak. Gürüdür kesin.
E Gürü iftira atmaz ki. Gürü dediyse doğrudur, kalıbımı basarım ya.
Vay. Eski sevgiline de güvenin tam.
Evet, bazı yanlışları oldu. Ama itimadımız var.
Bana itimadın hiç olmadı değil mi? Hiç olmadı.
Doğru. Sen de çok uğraştın tabii itimadımız olsun diye. Gürü bu ne? Anlatsana onu.
Gülru bunu sen yaptın değil mi? Sonra. Hiç iyi değil.
Allah aşkına.
Mert bir sus ya. Daha bir sürü şey konuşmamız lazım. Bir şey konuşamadık. Hale meselesini bile konuşamadık.
Hale'yi ben hallederim.
Sen git şu depodaki işleri bir hallet. Ortalık dağılmış. Bir topla hadi. Hadi.
Haleymiş.
Efendim abla.
Gülru, oldu bu iş. Hem de tam senin istediğin gibi oldu kızım.
Ne oldu?
Gülrucum. Gülfem testi yeniden yaptıracakmış. Hem de sonucu basın açıklamasıyla duyuracakmış. Kızım kazandın yani. Ha, şimdiden kazandın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.